Bir insan 382 gün boyunca aç kalırsa ne olur? Daha doğrusu 382 gün boyunca hiçbir katı gıda tüketmezse hayatta kalabilir mi?
Ölür amına koyayım.
Angus Barbieri 1965 yılında genç yaşta olmasına rağmen 207 kilogram gibi ciddi bir ağırlığa ulaşmıştı. Aşırı kilosu doğal olarak günlük yaşamını kabusa çevirmiş, sağlığını ciddi şekilde tehdit eder hale gelmişti. Turnikelerden geçemiyor, merdiven çıkamıyor, otobüse bile tek başına binemiyordu. Ve bu denli ağır olmak Angus'un kalbi ve diğer organları
İsmi Angus mu gerçekten adamın peki?
üzerinde de büyük bir yük oluşturuyordu haliyle. Kilosu nedeniyle henüz 27'sinde ortaya çıkan yüksek tansiyon, nefes darlığı, hareket kısıtlılığı gibi sorunlar onun yaşam süresini kısaltabilecek boyutlara varmıştı. Angus da tüm bu tehlikelerin farkındaydı ve zaten bu onun için alışkanlık gibi bir şeydi artık. Yani yemek yemekten bıkmış durumdaydı. Bir zevk almıyordu lakin yemekten de geri durmuyordu.
E yemesin abi.
Dolayısıyla yeni bir adım atmak şart olmuştu. Hikayesini ilginç kılan şey onun dümdüz kilo veren
Ananın amı.
azimli biri oluşu değildi. Onu geçmişte yapan ve gelecekte yapacak birçok insan çıkacaktı. Bunu bir yıldan fazla süre boyunca ağzına bir lokma dahi koymadan yapacak oluşuydu. 1965 yılının Haziran ayında Angus çareyi doktorlardan yardım talep etmekte bulmuştu. Dönemin tıp yaklaşımına göre morbid obeziteyle mücadelede kısa
Aykut'un attığı linki merak ettim.
You're probably wondering why we chose Godot when we have Game
Yok reis, hayır ya. Aykut hayır ya.
süreli açlık diyetleri zaman zaman uygulanıyordu.
Dur bir normal bir yayın yapalım amına koyayım.
Hastanedeki doktorlar da Angus'u önce 40 günlük
Dur Aykut. Aykut para kazanalım birazcık.
kontrollü bir açlık programını almayı planlamışlardı. Bu süre zarfında hiçbir katı gıda tüketmemesi, yalnızca su ve benzeri kalorisi olmayan içeceklerle idare etmesi öngörülüyordu. Angus da bu teklifi tereddütsüz kabul etmişti. Aslında yemek yemeyi bırakma fikri onun için korkutucu olmaktan çok bir kurtuluş umudu gibiydi. Hastaneye yattığında ilk etapta o 40 günlük açlık periyodu için hazırlıklara başlanmıştı.
Video bayağı iyi ya.
Bu süre tıbben önerilen en uzun açlık süresiydi ve doktorlar daha fazlasının riskli olabileceğini düşünüyordu. Ama Angus sıvı ve vitamin destekli bu diyete başladığında yiyeceklerden ne kadar bıkmış olursa olsun ilk günler
Özür diliyorum, siparişim geldi. Dinleyerek sipariş alıp geliyorum.
vücudu alışık olduğu beslenme rutinine fazlaca arar olmuştu. Midesi gurulduyor, uyuyamıyor, istemeden de olsa yemek düşüncesi aklından çıkmıyordu. Tabi ne var ki günler ilerledikçe bedeninde ve zihninde şaşırtıcı bir uyum başlamıştı. Sanki vücudu da bu kararı onaylarcasına ilk zorlu günlerin ardından büyük bir direnç göstermeden iç rezervlerini kullanmaya yönelmişti. Hastanede geçen 40 günlük zorlu serüvenin ardından ise detaylı bir toplam kontrolden geçirilecekti.
Ve ilginçtir ki şaşırtıcı şekilde Angus'un beden fonksiyonları beklenenin aksine gayet normaldi. Kilosunda belirgin bir düşüş başlamış, tansiyonu ve nabzı istikrarlı seyrediyordu. Tahminlere göre yaklaşık 15-20 kilo vermiş ve bu süreçte haplar hariç ağzından tek bir katı gıda dahi geçmemişti. Yani psikolojik etkilerin yanında fiziksel olarak beklenen kalp ritim bozuklukları, kan şekeri düşüklüğü, dehidrasyon, gut krizi, refleks bozuklukları gibi saymakla bitmeyecek onlarca şeyden hiçbiri onda görülmemişti. Belki biraz halsizdi ama o kadardı işte. Hal böyleyken de niye devam etmesin sorusu gelmişti akıllara. Evet, 40 gün iddialı bir süreydi, lakin zaten bu süreç sürekli doktor kontrolü altında, tahliller eşliğinde ilerlediği için ani bir komplikasyon yaşanırsa hemen müdahale edilebilirdi. Dolayısıyla o 40 gün niye 100, 200 hatta 300 gün olmasın ve bu adam yapabiliyorken ideal kilosuna olabildiğince yaklaşmasındı fikirleri. Tabi bu noktada biraz altyapıyı da değerlendirmek gerekli diye düşünüyorum. Angus henüz ailesiyle yaşıyordu o dönem ve geçindirmesi gereken bir evi, bakması gereken bir ailesi yahut çalışması şart olan ağır bir işi yoktu. Tahmin edilesi şekilde babasının bir restorantı vardı ve orada çalışıyordu.
Cüzdanımı unutmuşum, pardon chat.
Zaten kiloların en önemli sebeplerinden birisi de bu yemeğe kolay ulaşabilme lüksüydü. Ama bir diğer lüksü de hiçbir şey yapmadan hastanede 40 gün kalabilmiş olmasıydı mesela. Yani maddi bir kaygısı yoktu. Dolayısıyla bu sürecin devamı gündeme geldiğinde babası madem öyle ben de dükkanı kapatayım bir süre demişti ve Angus'un açlık serüveni tüm hızıyla devam etmişti. Nitekim devam eden günlerde ilginç bir de psikolojik değişim olmaya başlamıştı. Angus yiyeceklere karşı tüm arzusunu kaybediyordu. Yani önceleri az da olsa canını sıkan açlık hissi yerini tuhaf bir sakinliğe ve umursamazlığa
Oğlum. Geldim, özür dilerim. Kurye gelmeden 25 milyon yıl önce aradığı için oturup kuryeyi bekledim kapının önünde de.
Bağlan adam ne garip.
Şunu da bir şey yapayım. Bu buraya. Bir de yiyecek bir şey söyledim. Yiyecek umarım iyidir. Hobi. Nöbet tutma başımda amına koyayım. Zımba yiyeceğiz arkadaşlar. Bugün zımba yiyeceğiz.
bırakmıştı. Artık arkadaşlarının ya da ailesinin etrafındakilerin yemek yemesini izlemek onu rahatsız etmiyor.
Nam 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 nam.
Hatta yemek kokularını fark edemez hale geliyordu. Zaten gitmesi gereken bir işi de olmadığı için onu zorlayan çok bir şey de olmuyordu.
Oy ananı sikeyim, bu ne güzel bir.
Dediğim gibi doktorlar tarafından sürekli kontrol altındaydı evet, ama yine de geçmiş vakalara bakınca durumu gayet iyi gözüküyordu.
Bu ne? Dostlar fena bir şey geldi. Kusura bakmayın.
Geçmişte yapılan bu tarz denemelerin çoğunda obez kişi ya denemeyi yaparken ya da deneme sonu kontrollü yemeğe geri dönerken hayatını kaybetmişti. Ama Angus'ta kan düşüklüğü ve hafif halsizlikler dışında absürt bir değer
Kahveciden söyledim. İsmini veremiyorum.
Ama kendileri yapıyorlar sandviçi, fena.
gözükmüyordu. Her gün yüksek doz multivitamin hapları alıyordu. Bu sayede vücudunun vitamin eksikliği çekmemesi, özellikle B vitamini gibi hayati vitaminlerin düzeyinin korunması amaçlanmıştı.
Angus ne yaptın?
Çünkü B vitaminlerinin başlıca gerekliliklerinden birisi vücudun yiyecekleri enerjiye çevirmesiydi.
Damn.
Angus yiyecek tüketmediğine göre vücut bu vitaminler sayesinde enerji için yağları kullanmak zorunda kalıyor.
Baş harfi K.
Dolayısıyla bu onun için oldukça önemli olan yağ yakımı demek oluyordu. Ayrıca sodyum, potasyum takviyeleri de alıyordu. Kontrollerde aksi bir durum görüldüğü gibi hemen tabletler ve kapsüller ağzına tıkılıyordu.
Zil niye çalıyor lan?
Mesela 92. gününde yapılan testlerde Angus'un potasyum seviyesinin düştüğü görülmüş ve takviye miktarı artırılmıştı. Yani evet, vücudunun yapısı diğer hastalar düşünüldüğünde bu süreci kolaylaştırıyordu.
Potasyum suyla patlamıyor mu birader?
Lakin asıl mesele doktorların sürekli kontrolünden geçiyordu.
La bu ne biçim kaşar?
Bunların dışındaysa istediği kadar su içebiliyor, şekersiz çay ve kahve tüketmesine izin veriliyordu. Ve evet, 382 gün boyunca o koca adamın ağzından geçenler sadece bu kadardı.
La bu gitmiyor.
Ne bir parça ekmek, ne bir kaşık çorba, hiçbir şey tüketmesine izin yoktu. Haliyle günler epey sakin geçiyordu.
Kaç kilo vermiş?
Çünkü vücuda giden enerji sıfıra yakın olduğu için çıkabilecek bir enerji de olmuyordu.
Ben kaçırdım orayı.
Aylar boyunca hiçbir şey yememek çoğumuz için hayal edilemez bir durumken Angus'un bedeni bu zorluğa yavaş yavaş uyum sağlamıştı.
150 kilo mu vermiş?
Metabolizması inanılmaz yavaşlasa da, hatta ayda bir tuvalete gidip pek bir şey yapamadan dönüyor olsa da neredeyse her gün yaklaşık 300-400 gram ağırlık kaybediyordu.
2 kilo almış ne amına koyayım.
Bu haftada 2-3 kilo gibi dramatik bir düşüş anlamına geliyordu.
Damn.
Dolayısıyla etkileyici cüssesiyle tanınan Angus aylar içinde adeta bambaşka birine dönüşmeye başlamıştı.
Angus böyle mi olmuş?
Sürece dair keşke daha fazla fotoğraf olsaydı. Onun değişimini an be an daha iyi görebilirdik ama yüz hatları iyice incelmiş, yanaklarındaki dolgunluk gitmiş ve hafifçe çökmüş bir görünüm almıştı.
Oğlum adamın 4 kilo derisi vardır ha.
Verdiği sporsuz hızlı kilolar nedeniyle haliyle sarkmalar da kaçınılmazdı. Dönem gereği bir deri gerdirme ameliyatı da çok yaygın olmadığı için bu pek estetik olmayan vaziyeti artık hayatının sonuna kadar katlanmak zorunda kalacaktı.
Ha.
Ama zaten bu noktada onun bu olaya başlangıcı estetikten ziyade sağlık sorunları, dümdüz ölüm riskiydi. Ve günler haftalara, haftalar aylara dönüştükçe vücudu kendisini iyiden iyiye enerji tasarrufu moduna da sokmuştu.
Damn.
Kalp atış hızı düşmüş, hareketleri iyice seyrekleşmişti. Kendi bedeninde uyguladığı bu kuvvetli deneyde birinci yıla yaklaşırken neredeyse 2 aydır tuvalete gitmemişti. Ama halsiz olsa da mutlu bir adam vardı karşımızda. Lafı gelmişken belki de açlık sürecinin en merak edilen tarafıysa Angus'un kendini nasıl hissettiğiydi.
2 ay sıçmamak ne lan?
Buna karşın ise gazetecilere verdiği kısa demeçte biraz halsizlik dışında kayda değer bir rahatsızlık hissetmediğini söylüyordu. Gerçekten de uzun süreli açlıklarda sık görülen kas güçsüzlüğü, baş dönmesi, baygınlık gibi durumlar Angus'tan minimum seviyede kalmıştı. Zaman zaman yataktan kalkmaya üşendiği, merdivenleri ağır adımlarla çıkabildiği günler oluyordu elbet.
İşiyordur oğlum.
Ancak genel olarak beklenenden çok daha iyi gidiyordu. Zaten zamanla da açlığı bir nevi rutine dönüşmüştü.
Ya kedi, spoiler verme.
Yani biz rutin şekilde kahvaltı yahut akşam yemeği arıyorken o bunun aksine yiyenleri garipsemeye başlamıştı. Tartıda gördüğü her düşüşte de motivasyonu yeniden alev alıyordu. Elbette bu neredeyse 400 gün sürecek olan açlık süreci tamamen sorunsuz değildi. Özellikle ilk birkaç hafta vücudunun alışma döneminde karnı sık sık guruldamış, açlık krizleri dalgalar halinde gelip gitmişti. Geceleri midesinin kazınmasıyla uyandığı, rüyalarında yemek yediğini gördüğü anlar sıkça yaşanmıştı.
E ye abicim biraz.
Ama dedim ya, bir işte çalışmak zorunda olmadığı, kaçınılmaz şekilde yemek yiyen insanlar göreceği senaryolar yaşanmadığı için bu durumda onun süreci nispeten daha akıcı olmuştu. Açlığın son dönemlerine doğru gelindiğinde ise Angus'un hikayesi yavaş yavaş hastane dışına sızmaya başlamıştı. O güne dek kendi halinde sürdürülen bu deney kulaktan kulağa yayılarak yerel basının ilgisini çekmişti. Doktorlar her ne kadar Angus'un üzerinde baskı oluşturmak istemeseler de onun bu rekor kırmaya aday perhizi her yerde haber olmuştu. Ama tüm bunların dışında devam eden bir süreç vardı ve diğer merak konusu şey bunun ne zaman biteceğiydi. Angus Barbieri bu oruca başladığında 207 kiloydu. Boyu 1.82 civarı olduğundan doktorlar o dönemki ideal kilosunu 80-82 kilo olarak belirlemişlerdi.
<laughs> Söylentinin yayılışı değil mi? Bray'nin yazdığı gibi. Moruk Angus diye bir herif var. Yemek yemeyi bırakmış ya. Az siktir lan. Olur mu öyle şey? Bizim abi 3 gün yemek yemedi öldü.
Dolayısıyla 207'den 80'lere düşmek, 125 kilo gibi inanması güç, neredeyse iki insan ağırlığında bir kayıp gerektiriyordu.
Oha ayı ya.
Bu da günlük ortalama 300-400 gram verdiği senaryoda yaklaşık 380 gün ediyordu ki takvimler Temmuz 1966'yı gösterdiğinde Angus Barbieri'nin destansı açlık serüveni nihayet sonuna gelmişti.
Yuh.
30 Haziran 1966.
Öldü demeyin.
Angus'un hiç solid gıda almadan, yani katı bir şey yemeden geçirdiği son gündü. Tam 382 gün öyle gözüküyordu ki kazasız belasız tamamlanmıştı. Ama başta da bahsettiğim gibi bu tür vakalarda refeeding, yani hastaların neredeyse yarısının hayatını kaybettiği yeniden katı gıdaya geçiş süreci de çok riskliydi. Bu yüzden doktorlar onu 10 gün daha gözlem altında tutacaklar, azar azar tuz ve şeker vererek bedenini yeniden yemeğe hazırlayacaklardı. Ve sonunda 11 Temmuz 1966 sabahı hastanede gazetecilerin ve fotoğraf makinelerinin önünde Angus Barbieri yeniden yemek kavramıyla buluşmuştu. Sabah saat tam 10.00'da önüne gelen tepside bir adet haşlanmış yumurta, bir dilim tereyağlı tost ekmeği ve bir fincan kahve vardı.
Yiyip ölecek değil mi?
Bu belki de dünyanın en sıradan kahvaltısıydı ama Angus için bir yılı geçkin bir aradan sonra ilk lokmasını temsil ettiği için belki de hayatının en özel öğünü olacaktı.
O an çevresini saran meraklı bakışlar arasında Angus haşlanmış yumurtasını tuzlayıp küçük bir ısırık almıştı. Evet, 50 yıl önce yaşanan olayda bir adamın haşlanmış yumurta yiyişini dinliyorsunuz. Ardından tereyağlı ekmeğinden bir parça koparıp ağzına atmış ve yavaşça çiğneyip nihayet yutmuştu.
Ve patladı falan.
Gazeteciler nefeslerini tutmuş onu izlerken Angus'un yüzünde belki de uzun zamandır ilk defa bir tatmin gülümsemesi belirmişti. Yemeğin tadını gerçekten unutmuşum, fena da değilmiş ilk sözleriydi. Ve bu kadar. Angus doymuştu. Bir yıl önce onu belki kolisiyle yutabilecek adam bir yumurta ve bir dilim ekmekle açlığını giderebilmiş. Hatta daha fazlasını yiyemeyeceğini söylemişti. Midesi bir yıldan uzun süre boş kalmanın etkisiyle haliyle inanılmaz küçülmüştü.
<laughs> Özlemişiz ya. Bir ayda 150 kilo alıyor geri.
Bu sebeple istese de daha fazlasını yiyecek halde değildi. Nitekim doktorları da ilk öğünde aşırıya kaçmaması konusunda onu uyarmışlardı. Angus kendisini izleyen kameralara dönüp merak etmeyin hala iyiyim dercesine gülmüştü. Hatta basına verdiği demeçte biraz halsizim ama başka da bir sıkıntım yok diyerek açlık maratonunu sağ salim tamamladığını duyurmuştu.
Adam kesin ölecek abi.
Gerçi siz sanırım bu süreçte ölmesini bekliyordunuz.
Evet.
Gerçi ben de başta ilk gördüğümde öyle sanıyordum ama Angus bir küsür yılın ardından yeme sürecine gayet sağlıklı dönebilmişti. Ve ayrıca onun bu 382 günlük açlık serüveni 1971 Guinness Dünya Rekorlar kitabında resmen dünyanın en uzun süre aç kalan insanı olarak kaydedilmişti ki bu rekor günümüze dek hala geçilemeyecekti. Zaten sanırım böyle bir rekor denemesi 2016 yılından sonra da yasaklanmıştı. Ama dile kolay, 1 yıl ve 17 gün boyunca hiçbir şey yemeden yaşamak, üstelik bunu sağlıkla tamamlamak olağanüstü bir olaydı. Ve dünyada da bir sansasyon yaratmıştı elbette.
Oğlum ölmüyor mu adam?
Olayla ilgili yayınlanan makalelerde Angus'un hiçbir tıbbi komplikasyon
Ama bu sansasyonel bir haber zaten yani. Ne oldu lan? Alo? Geldik mi? Ne oldu lan? Hala drop var. Düzeldik mi? Galiba düzeldik. Sansasyonel bir haber dedim en son yani bu. Bir de adam ölecek mi ölmeyecek mi falan yorum yapmıştım birazcık ama bir F5'leyin siz yine de. Delay vardır yani yüksek ihtimalle. Tamam bir F5'leyin ve delay gitsin.
yaşamadan ideal kilosuna indiğini ve uzamış açlık tedavisinin bu vakada tamamen başarılı olduğu belirtiliyordu. Ama sizin böyle bir sorununuz varsa sakın gaza gelmeyin ha. Çünkü öte yandan birçok uzman, hatta kendi doktorları dahi Angus'un öyküsünün çok istisnai olduğu konusunda hemfikirdi. Böyle bir açlık rejimini herkesin aynı şekilde atlatamayacağı, hatta Angus'un bile mucize eseri zarar görmeden kurtulduğu yazılmıştı.
Oğlum adam ölmemiş amına koyayım.
Gerçi zarar görmemiş miydi? Birkaç yıl sonra o da kısmen tartışılacaktı. Ama öyle ya da böyle. Angus Barbieri 82 kiloluk yeni vücuduyla normal beslenmeye döndükten sonra adeta hayata yeniden başlamış gibiydi tabii ki. Kıyafetleri, yaşam tarzı, yapabildiği şeyler tamamen farklıydı.
Helal olsun ya.
Doktorları onu birkaç hafta daha yakından takip edeceklerdi. Yeniden yemek yemenin ilk günlerinde mide krampları ve hazımsızlık yaşadıysa da bunlar geçiciydi.
Vücudu zamanla gıdaya adapte olmuş ve Angus dengeli bir diyetle yaşamını sürdürmeye devam etmişti. En dikkat çekici noktalardan biri ise bu kadar kilo verdikten sonra çoğu kişinin aksine kilolarını da geri almamıştı. 5 yıl boyunca yapılan kontrollerde sadece birkaç kilo aldı.
Vay amına koyayım, helal olsun ya.
Yaklaşık 88-89 kiloda sağlıklı bir şekilde yaşamına devam ettiği rapor edilmişti. Angus kendi azmi sayesinde belki de hayatını kısaltacak obeziteden kurtulmuş ve bunu kalıcı hale getirmeyi başarmıştı.
Helal olsun lan.
Haftalar içinde sebze püreleri, meyveler, küçük et parçaları derken normal bir diyete de geçmişti. Zaten artık hiçbir zaman istese de eskisi gibi büyük porsiyonlar tüketemeyecekti. Tabi bu olumlu bir şeydi. Örneğin 382 günlük açlığını bitirdikten kısa süre sonra kutlama niyetine İspanya'ya tatile giderken bindiği uçakta dar koltuklara sığmaya çalışan bir adam değildi artık. Uzun yürüyüşler yapabiliyor, eskiden birkaç adımda yorulan bacaklarıyla saatlerce dolaşabiliyordu.
Vay amına koyayım ya.
Ve bu mutluluk, yeni hayat derken de elbette hayatına daha önce deneyimlemediği kız arkadaş olgusu da yerleşmişti. Hatta zaman geçmiş Mary adlı bir kadınla evlenmiş, iki de çocuk sahibi olmuştu.
Allah Allah.
Angus Barbieri yaşamının sonraki yıllarında medyadan büyük ölçüde uzak duracaktı.
Vay amına koyayım King.
Onun rekorunu duyan pek çok kişi röportaj talep etse de o bu deneyiminin normalleşmesini istemediği için genelde sessiz kalmayı tercih etmişti.
Winner abi adam.
Zaman zaman bilim insanları vücudunda herhangi bir geç etkilenme olup olmadığını incelemek için ona ulaşacaklardı.
Sana helal olsun abi.
Lakin bu araştırmalarda Angus'un metabolizmasının ve organlarının gayet sağlıklı olduğu görülecekti.
Kral amına koyayım, helal olsun ya.
Obezite insan hayatını neredeyse yarıya, hatta bazen çok daha fazla indirebiliyordu.
Helal olsun ya. Dur şu video ne?
Ve Angus bu ihtimali yenmişti. Tabi @bentropi kanalında olduğunuzu da unutmayın. Çünkü adına ne dersiniz deyin, Angus Barbieri'nin ömrü tüm bu çabasına, oldukça değişen yaşamına rağmen dönem ortalamasını düşündüğümüzde çok da uzun sürmeyecekti.
15 Ekim 2009 sabahı.
Tarihler 7 Eylül 1990'ı gösterdiğinde o yılların ortalaması erkeklerde neredeyse 70 yıl iken o henüz 51 yaşında hayatını kaybedecekti.
Ne oluyor amına koyayım, dur ya.
Ölüm nedeni resmi kayıtlara göre kısa süren bir hastalık olarak geçse de muhtemelen enfeksiyon veya organ yetmezliği, yakınları bunun o dönemki doğal sebeplerden biri olduğunu belirtmişlerdi. Hatta doktorlara göre de bu böyleydi. Yani fikirlere göre Angus'un sıra dışı açlık deneyiminin ömrünü kısaltmadığına inanıyorlardı.
Helal olsun reis yani, başarmış King.
Kilo verişinden sonra ölümüne giden 24 yıllık süreçte bir sağlık sorunu yaşamamış, kilosunu korumuş ve normal bir hayat sürmüştü aslında. Ama dedim ya, ömrü o kadar mı dersiniz yoksa dönem gereği kilo verişi
Hayır amına koyayım, 24 yıl sonra ölmüş adam.
bir sebepti de doktorlar mı anlamamıştı, sanırım onu öğrenemeyeceğiz.
Alakası yok Mençi.
Siz yine de böyle bir sorunla karşı karşıyaysanız ve spor yapma durumunuz var ise bunu sporsuz yapmaya çalışmayın.
24 yıl sonra ölmüş adam.
Ayrıca sağlıklı beslenin. 382 gün aç kalmayın mesela.
Yani adam eceliyle ölmüş oğlum. Megabonka ne güncellemesi geldi ya.
Bir insan aylarca karanlık bir mağarada yaşarsa ne olur? Delirir. Milyonlar çalarken vlog çeken hırsız. Bir çocuk balonla 3000 metreye havalanırsa ne olur? Yüksek ihtimalle ölür. Sovyetlerin tüm dünyadan gizlediği nükleer felaket. Neler oluyor ya? Ne güzel videolar varmış burada lan. Abone olalım hemen. Beyni olmayan adamın günlüğü. Vay amına koyayım. Avrupa'nın en çok aranan adamı buzulda mahsur kalırsanız ne olur? Otistik milyarder. Neler oluyor? Survivor'ın ilham kaynağı. Hepsini izleyesim geldi. Hepsini izlemek istediğim için hiçbirini izleyemeyeceğim şimdi. DB Cooper şey değil mi? Hava limanından uçağa biniyor, uçağı soyuyor, paraşütle atlıyor, siktir oluyor gidiyor, bir daha bulamıyorlar adamı. Coca-Cola nasıl bulundu izleyelim. Oğlum anlatıyor ya Yahşi Batı. Mal mısın amına koyayım, izlemedim mi filmi? Dur bakalım. Hop göm. Deney için erkek rolü yapan yazarın itirafları. Yak sarmadı. Hop göm. Otistik milyarder.